Merhaba arkadaşlar, ben Nebahat Güngör. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Mardin'in Artuk ilçesi Dara köyündeyiz. Antik bir kent. Şimdi buraları gezeceğiz. Buraları çekimini yapacağım. 1500 yıllık bir hapishane var. Birazdan nasipse oraya da gireceğiz. Buraları da çekeriz. Her zaman olduğu gibi turistik eşyalar. Halkımız önce eşyalara saldırıyor, bakıyor. Kafesi. Evet, aşağı kadar bir inelim.
Neyse görünce dua eder sana. Belki işin rast gider.
En azından
Burayı dilek ağacı gibi yapmışlar. Herkes bir şeyler bağlamış. Burayı dilek ağacı mı yapmışlar? Poşetleri bağlamışlar.
İşte ayar bak.
Bir sene.
Burada camlı şey varmış. Bir bölümü var.
Hapishane hangi tarafta? Burada mı? O Türkiye tarafta mı?
Ne?
Hapishane varmış.
Hapishane varmış ama yerin altındaymış o.
Sevim dedi de burada mı orada mı acaba? Oraya gireceğiz dedi.
Ama kapalıymış. Altlar şimdi şey girdi. Sadece kapatmışlar dedi altları.
Bunlar mezar galiba.
Evet. Gel bakalım oraya girelim, ne var?
Hadi yürü gel ya yürü.
Şurada ne var bir bakalım gelmişken.
İçeri de girmişler, oradan gidiyorlar.
Ay, ayranla eriteyim de dondurmaya yer açayım.
<laughs>
İçeride mi?
Dondurma yiyoruz değil mi? Dondurma yiyoruz değil mi?
O yedi.
Yedik ya.
Maşallah afiyet olsun.
Ayran içtin mi?
İşte çok güzel.
Ben de ayran içmedim.
Dondurmayı içinden bırakayım.
Buradan yer altına giriliyormuş. Eski bir hapishanemiş burası. 1500 yıllık bir hapishane söylüyorlar. Buradan iniş. Ama yasak etmişler şimdi.
Uşak'taki gibi hani kanyonda şey yapıyor ya. Aynı Uşak'taki gibi kanyon. Hayır yavaş yavaş.
Uşak'taki de
Bu kanyon gibi. Uşak'a gittin mi?
gitmedim de seyrettim oraları. Camlı kanyonlar var. Yürüyüş yapıyorlar.
Uşak'a götürsün oradan Kula'ya gideriz. Yanardağ, Kütahya evlerine. Ahmet Bey'e söyleriz.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet.
Sonra bana atarsın. Komple böyle güzel detaylı çek. Şuraları böyle komple çek.
Ben sana bir tane adres vereceğim. Şuradan da bir giriş yapalım. Burada ne varmış?
Eskiden insanlar buralarda yaşıyormuş.
Gel mahallede seni hapishanede çekip.
Toprak sarı renkte burası. Her yer, yerler de sarı, beyaz. Nasıl oymuşlar buraları. İnsanlar buralarda nasıl yaşamışlar? Dağları oymuşlar.
Bir tek az görünüyor. Karanlık ya burası telefonda.
Bu da ayrı.
Sen bizden misin? İçeri gir. <laughs> Ya içeri gir ya dışarı çık.
Adapazarı çık aradan.
Nereye basıyor? Orada. Yuvarlak var ya beyaz. Beyaz var ya orada.
Buralar mezar. Yurdumuzda gezilecek çok güzel yerler var. Nasıl koskocaman taş, bayağı bir oymuşlar. Şuralarda da yerler var. Hemen hemen içleri aynıdır.